Gerekiyor. Biz yakacağız diyecek ve onlara karşı çıkacaklar, korkmayacaklar. Hastaneler gibi, hastanedeki doktorlar gibi pısırık olmayın. Pısırık olmayın. O doktorların hepsi pısırık çıktı, bütün insanlığı harcadılar. Elektrik dairesine sesleniyorum. Oradaki insanlar dirayetli olun.
Evet.
İnşallah, inşallah abi ya.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum Sayın Starım. Ya bakın yukarıda yazıyorlar müsilajı Ajdar çıkardı falan, yazmayın öyle şeyler arkadaşlar. Starımız çıkarmadı müsilajı lütfen.
Kimin neyi çıkardığı ortada. Kimin neyi çıkardığı
Evet, yapmayın böyle.
Ya herkes doğruyu biliyor, herkes doğruyu biliyor.
ortada.
Ama bunlar para alıyor. Kaç kişi itiraf etti burada ya?
Evet.
Abi bana para verdiler, şu görevi yap dediler. Ben bu görevi yaptım, ben bu kadar para aldım diye. Burada sayısız kişi geldi söyledi bunu. Sayısız kişi.
Evet.
Hepsinin arkasında genelde bu Mehmet Sait var.
Starım,
Hepsinin arkasında.
Starım bu Türkiye'de şu anda pandemi bitti mi acaba? Bitti falan diyorlar. Böyle bir şey var mı?
Bitti ama tabii bazı hani cahil tipler hala gittikleri yerlerde maske takmakta ısrar ediyor. Yani yolda molda bazen karşıma çıkıyor, böyle maske takıyorlar.
Allah.
Evet.
Bunlar acayip insanlar. O binlerce kez dedik ki yalan bir olay, senaryo dedik. Ama hala sağda solda karşıma tek tük de olsa çıkıyor.
Siz galiba olmuştunuz Sayın Starım değil mi? Covid geçirdiniz siz.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şekilde hastalanmadım.
Yok ya yok. Covid diye bir şey yok.
Sanki bir ara
Sayın Zelenski yoktu zaten. Öyle bir hastalık yok.
Ben hastalanmadım. Benim hayranlarım da bilir. Ben her gün yayın açıyorum. Her gün yayın açmamın sebebi sağlıklı olmamdandır. Eğer korona olsam yayın açmazdım.
Ajdar abi korona diye bir şey var mıydı hakikaten ya?
evet sanki
Yok yok, korona diye bir şey yok. Zaten şu grip nezle bile yok.
Tabii ki ya yok.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın geçen bahsettim, yine bahsediyorum. Yıllardır insanlar grip ve nezle oluyor değil mi? Yüce Rabbim bizi yaratırken hasta olalım diye yaratmadı arkadaşlar.
evet.
Biz ne yapsak da ne etsek de vücut kendini çok çabuk tamir edip sağlıklı yaşamamız için sistem o şekilde dizayn edilmiş.
Evet.
Ama bunlar dışarıdan etkenlerle bizi hasta ediyor. İşte ne bileyim, zehirli bir yemek, zehirli hava, havaya bir şeyler sıkılarak o havayı solumamız bizi hasta ediyor. Ve nezle grip öyle bir şeyden çıkıyor ortaya. Yani kış ayı geldiğinde uçakla havadan bir şey serpiştiriyorlar. Bütün insanlar birden grip oluyor. Bütün bilmem ne oluyor.
Evet.
Bunlar, bu masonlar insanlığı bilerek kendine hedef seçmiş ve uçakla da o işi yaptıklarında kendini mutlu hissediyorlar. Ha, bak diyor, biz hepsini hasta ettik, hepsi grip oldu, hepsi nezle oldu gibisinden düşünün yani. Onun için bunların artık ortaya çıkma zamanıdır.
Evet.
Yıllardır, yüzyıllardır, binlerce sene insanlığa eziyet çektirmişler. Sinsi sinsi.